Evet, güneşin battığı yer, Real'ın olduğu yerler arkadaşlar. Adana'da muhteşem bir güneş hava. Karşı villaların olduğu yer en son Şomo denen olduğu yer. İşte Amerikan Adası ve bugün yirmi dokuz Ekim barajın su seviyesi bayağı çekilmiş. Burası bizim giriş, ana giriş. Buradan Menderes'e iniyor. Araçlar Menderes bunlar işte. Evet, Sevgi Adası. Sevgi Adası'nın olduğu yer oldukça açılmış. Su çekildiği için. Evet. Bayağı bir su kaybı var bu sene barajda. Ama geçen sene daha çoktu çünkü karşıdan karşıya araçlar geçiyordu buradan. Bu sene o kadar inmedi ama yine de çok su kaybımız var. Burayla aşağının mesafesi seksen metre. İnsan bakmaya korkuyor. Bazen video çekerken bile temkinli duruyorum. Koruma duvarı olduğu halde. İşte Dağ Tenis Spor Kulübü ve havuzu. Havuzlar boşalmış zaten. Şu köşenin olduğu yer Menekşe Beyaz Saray spor tesisleri, düğün salonu, restoran vesaire. Evet. Şu karşı bina Adana Şehir Hastanesi. Şu yeni geçen yolda araçların bir ilerisindeki yeni yapılan yol işte hastanenin oraya vardı ama daha henüz bağlanmadı. Muhtemelen seçim ayağını bekliyor. Burası Adana Ordu Evi. Hemen şu kısım.
Buradan da yine araçlar Menderes'e iniyor. Menderes'ten dönüp buradan baraj kapısına varıyor. Şu yüksek binanın olduğu yer baraj kapısının olduğu ışıkların orası. Hemen orada evin arkası Luna Park. Şu alan çocukların ve büyüklerin eğlence alanı. Şu arkadaki yüksek binaların hizasında en arkadaki olan yer havaalanı. Sisli olduğu için video dağılıyor. Şu aşağısı sitemizin havuzu. Bu da bayrağımız yedi yirmi dört göklerde. Burası da sitemizin havuzu artı oyun alanları falan var. Toplam yedi dönüm bu arazi. Hepsi mevcut burada. Burası arka giriş kapısı. Oyun alanları vesaire işte. Fitness spor salonu var hemen yanında. Havuzumuzu boşalttık. Kış geldi artık. Evet, bu gülleri hep ben yetiştirdim arkadaşlar. Burası sitemizin oyun alanları. İşte kamelyalar falan vesaire. Burası da ön giriş ana kapı güvenliğin durduğu yer. Buramızda sitemizin ön giriş yerleri. Çiçeklik var hemen yanında yine.
Buradan da hemen eve dönüyorum. Herkese iyi akşamlar. Bu da benim botanik biber bahçem. Hemen şu giriş Luxor Arena toplantı salonumuz. Evet. Bu da benim yine yetiştirdiğim limonlarım. Maşallah bu sene de bayağı güzel oldu. Şekil A'daki gibi. Geçen sene buraya da diktiydim ama bu sene buradan vazgeçtim.